Easy go.
Sağ evde adam var.
Buraya çık. Biliyorum biliyorum. Birisi üst katta, birisi ikinci katta.
Sen mi attın arkadan mı vurdun?
Gel gel basıyorum.
Geldim.
Adamların canı sıfır.
Ben görmedim bir adamı.
Git basıyorum. Yere yatmışlar. Şurada Enes.
Ha burada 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 burada.
Marked a location.
Burada adam gördüm lan.
Enes alt katta. Alt katta gel. Helalsin be. Canım yok. Vurma.
Fark ettim kanka. O yüzden durmaksızın peşinden rushladım.
Hmm.
Adam var hala dışarıda.
Biliyorum. Bak bak.
Rushlıyorum ben.
Biliyorum.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Olayı alabilir miyim?
Olayı atmışım. Sana al. Lazer.
556 attım.
2x verebilirim istersen. 2x mi lazer mi?
Yeni fark ettim.
2x attıydım kanka, niye almadın?
Lazer var.
Marked a vehicle.
Hangar içinde.
Yakın.
Yakın aynen. Diğer ev. Üst kata çıkıyorum.
Dikkatli ol, o da üst katta.
Şurada mı gördüm?
Watch out!
Ben sesi şuradan duydum.
Watch out!
Köprüden biri geliyor. Bir headshot bir body yedi.
Köprü derken
Marked a location.
Şu taraf.
Watch out!
Bir headshot bir body yedi orada. Görüş yoktu. Lazerle sıkabildim sadece. Altında. Nereden atıyor lan o bana?
önü- önündeki evde.
Tamam.
Söyledim. Tam o bombaya düştü. Nasıl lan?
Bir de ben deneyeyim.
Şurada adam var.
Watch out!
<laughs>
Adam var sonunda şurada.
Watch out!
Tamam, takım arkadaşımmış, bitti ikisi de.
Abi yürü git, adama DBS attım ya. Ne şu güzel. <laughs>
Kardeşim hakkını helal et. <laughs>
Helal olsun.
Bombayı düşen güzel düştü yalnız var ya.
Hani düştü.
Hı? Ay 6x. Silahın var mı takacağın? M16'ya takacağım. He dur lan, ben şeyini artırdım bunun ya, toplamayını. Dur azaltayım şunu da. Önümüzden çatışıyorlar.
Evde adam var. Bomba atıyor. İki tane bomba atıyor.
Helalsin lan. Sen var ya adamın dibisin. Kanka gördün adamı.
Hala ölmedi o adam.
Dışarıda da adam var. Dışarıda da adam var. İki tane dışarıda adam var Ömer.
Bombayı sen mi çektin?
Evet.
Şurada da adam var. Onun arkasındaki taşta da adam vardı. Bir enerji döneceğim. Helal. Helal. Bir tane de adam vardı o beyazın.
Taş bitti ama uzakta birisi var.
O arkada bir tane de adam vardı Ömür. Oynamamız lazım oraya.
Aynen kar 98 sıkıyor.
Aha adam orada. 3 tane yedi benden. 3 tane yedi benden.
Görüş yok görüş.
Baygın. Bir enerji daha basacağım Ömer. Bitti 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 Ömer, bitti bitti. Kit dönüyor.
Helal senin lan sen.
Bir enerji daha döneyim kankam.
Senin enerjine de.
Bunlar pusuyor kanka bir yerde de dikkatli oynamak gerek. Win almamız lazım hadi.
Sıkıntı yok ya. Bu maç bizim.
Sonunda be. Oyunun sonunda dikey tutamak buldum anasını satayım.
Uzatılmış mı?
Yok.
He.
Kanka yakında ses mi duydum lan?
Yok o bendim.
Nerede bu elemanlar ya?
Bilmiyorum, şöyle alan dışına bakıyorum da yok.
Ben de şu tarafa bakıyorum.
Ya büyük ihtimalle oradalar. Sağ tarafta da olabilirler de. Taraf alamadılar.
Oy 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 oy.
Helal. Diğeri nerede? <laughs> Adamsın Ömer. <laughs> Eline koluna sağlık kardeşim.
Eyvallah aga. Oy 14 leş. Neredesin lan?
Aga. <laughs> MVP ben olmuşum. <laughs>
Hasara bakalım.
Oo.
VP'liği bana vermemiş. Yazıklar.